Sevgili dostlarım selamlar, ben Kamil. Bugün yepyeni bir Cihat ve Haçlılar mod videosunda daha sizlerle beraberim. Kaldığımız yerden ufak ufak devam edeceğiz. Şurada bizim acemilerimiz ve avcılarımız vardı. Biz bunları bir geliştirelim abi. Son savaştan bu yana da ordumuz ufak ufak dinlenmeye başladı. Canları ufaktan yükseliyor. Şimdi yapacağımız iş çok basit. Gori'yi, Tbilis'i ve Ganza'yı alıp artık bizim bu Gürcistan belasından kurtulmamız lazım. Bu sebeple tünel kazsak içeri tünel kazalım ya. Hadi uzun zamandır tünel kazmıyoruz abi. Bir tünel kazalım. Bir içeri giriş yapalım. Aksaray yağmalanmış. Kıbrıs Krallığı, Montfort. Tam Kıbrıs zaten bitti. Verelim abi. Bak Kıbrıs'tan herkes yerde. Oha, Selçuklu'ya katıldı. Oo, çoğu Selçuklu'ya katılıyor lan. Oğlum Selçuklu'ya katılıyorlar. Dur bir dakika. Kıbrıs yok. Baba ne yapıyorsunuz? Oo, bizimkiler Tiflis'e geldi. Aslanlarım benim be. Gördünüz mü olayı? Biz burada Gori'yi ne yaptık biz? Baba bir durun da. Düşman izcilere rüşvet vereceğiz. İki nam kaybettik de biz o namı kazanırız zaten geri. Atina çok zenginden zengine geçmiş. Tünel saldırısını başlatalım abi. Hadi bakalım. Alayı Selçuklu'ya katılıyor lan. Çağrılarımız işe yaramış.
Pozisyonunuzu koruyun.
Burada kal, atış serbest oğlum.
Pozisyonunuzu koruyun.
Çok güzel yer. Oğlum biz tüneli direkt nereden çıktık lan biz tünele? Okçular oklayın oğlum. Çok güzel yerden çıktık yalnız ha. Ben şu alttan meydandan falan çıkarız diyordum ama. Dışarıda martı mı kesiyorlar? Bilmiyorum size geliyor mu ses ama. Kağıthanede martının ne işi var abi? Denize olan mesafemiz 15-20 kilometre anasını satayım. Bu kadar içeri giriyorlar mı bunlar? Gerçi yemek bulmak için neler neler yapıyorlar abi. Yazık hayvanlara da. Beyler ben geleni indiriyorum. Belki 70 kişi yapabilirim. Oğlum bırakın lan. Neyse hücum diyelim hadi ya. Biz onu nasıl alacağız? Uf. Aşağı mı düştü o? Selamünaleyküm kardeşlerim. Niyetim çalıp çırpmak değil.
Çok sert gidiyoruz aga. Çok sert gidiyoruz. Adam Allah katına çıktı lan. Harbiden adam Allah katına çıktı adam. Şuradaki okçuları alırsam yok abi, 70'i tamamlayamayız bu şekilde biz. 70'i tamamlamak imkansız. Bitti zaten. Savaş bitti. 7 kişi kaldı içeride. Adam rüzgarından mı bayıldı? Ne oldu ona? Baba Tiflis'i bana bıraksaydınız ben alacaktım zaten ya. Siz neden geldiniz ki? Sen esirimsin artık. Zırhlarınız abi, zırhları falan da çok kötü ya. Harbiden zırhları falan da çok kötü bu adamların. Yani üzülüyorum bir yandan da. Ama sonra diyorum ki niye üzülüyorsun ki Kamil? Bunlar senin düşmanın diyorum yani. Okçu yaptık. 68 tane okçuyu yine gömdük. Girebilir miyiz Tiflis'e ya? Bize destek verelim. Bir günlük yiyeceğimiz kalmış bu arada ha. Sonraki saldırıya katıl. Hadi bakalım. Tiflis'ten şimdi şey yaparız. Erzak alırız abi. Tiflis'i bir alalım. Sonra Tiflis'ten erzağımızı alırız. Kaç kişiyle katılacağız? 7 tane askerimle katıldım lan. 7 asker neymiş abi? Tamam, kapıya dalıyorlar direkt. Oğlum Alpler, Malpler ortalığı da Emir Kemal. Emir Kemal kim lan? Helal olsun vallahi adam. Oo! Bizim emirler çok güzel işler hallediyor şu an. Biz de namımızı koyalım ortaya o zaman. Selamünaleyküm. Kalenin surları temizleyin. Gerisi bende. Siz surları temizleyin babacım. Okey. Bizden bir kişi yaralanmış. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz abi. Şey çok güzel oldu. Yani Kıbrıs'tan 4-5 tane lordu kendi tarafımıza kattık. Benimle olan ikili ilişkilerinden dolayı geldi onlar da. Yani insaflı yaklaşıyoruz. İnsaflı yaklaşıyoruz arkadaşlar. Güzel, bizden kayıp yok. 14 kişiyi de indirmişim. Bir 70 kişi hedefim var. Çünkü daha demin 2 nam kaybettim. Nam biliyorsunuz grup kapasitesi için çok önemli. Oğlum gel lan buraya. Sen de gel.
Okey. Ne yaptık? 56 kişiyi indirmişiz. Tamam. Kaç kişi vardı ki burada? 300-400 kişi vardı herhalde. Benim gulamlarım olsaydı yanımda şimdiye kadar çoktan halletmiştim de ben işi. Bana sadece 7 kişilik kontenjan açmışsınız. O ne lan? Bu ne yapıyor oğlum burada? Saldırmaz değil mi? İneğin ne işi var burada ya? Lan geliyor. Oğlum bir dur lan. Dur bakayım. Oğlum kaç tane ok geldi buna? At binmek için beceri yetersiz mi diyor. Boğaymış lan bu. At sesi çıkaran boğa mı olur ya? Neyse bir şey demiyorum. Hedefimizden uzaklaştık. 70 kişiyi indirecektik biz hani. Daha 25'teyiz abi, yapamayız. Yapabilir miyiz? Yaparız ya. Dur bakayım abi. 70 yapabiliriz bence. Kalabalık burası hala. Ne oldu? Vurduğumu indirmem lazım abi. Yok, çok az düşman geldi. Bitti galiba savaş ya. 60'ta falan kalır maksimum. Yo, devam. Devam da onlar niye açılıyor abi? 53. O ne lan? Adam duvara girdi çıktı. Aman hocam bakta kalmayalım. Sen ne yaptın daha demin? Atlı okçuyu mu öldürdün? 3 kişi 2 kişi bitti abi. Yapamadık. Yapamadık. 55 kişi de kaldık. Keşke yapabilseydik de ben boğaya takıldım. Boğaya takılmasaydım çok rahat yapardık da. Neyse Tiflis'i aldık galiba. Yani yine bir geçen bölümdeki gibi bir bug olmazsa Tiflis'i toparladık. Son bir yerleri kaldı zaten.
Allahümme ansur din.
Duvarların içi. Kal lan burada.
Pozisyonunuzu koruyun.
Ben 2 kişi girmişim zaten. Dinliyorlar mı beni? Kumandan ben miyim lan Maraşal? Tekme atıyor bak bak. Sen kime tekme atıyorsun lan? 59. Yok abi 70 görmeyiz.
Görür müyüz? 10 kişi var oğlum. 61 kişi. 9'unu benim almam lazım. Bitti o iş, alamayız. Yok. Bitti. Kaç oldu? 67'de 68'de falan kalacağım galiba. 68'de mi kaldım? 68'de kaldım galiba abi. İki kişi de belki kalenin içinde alırız lan. Dur bakayım.
Pozisyonunuzu koruyun.
Burada kal. 69. Vallahi 70. Vereceğim mi? Vermiyor abi. Artı bir güç vermiyor bak. Şu sandığı açabiliyor muyum? Oğlum ben tek mi girdim buraya? Oha, bir kişi girmişim. Ne alaka? Evet, bir tane tamam. Ölmüş bizden birisi. Ne yapıyorsun gerizekalı? Böyle ne güzel kaleymiş lan burası da.
La ilahe illallah.
Güzel kaleymiş. Ne oldu? Haydi hayırlı olsun. Şimdi karakterde gücü biz 40 yaptığımız için büyük ihtimalle artık güç vermiyor bize. Şimdi şunu bir 10 yap. Demir vücudu. Güçlü darbe mi kasmak lazım? Güçlü de ikna mı kasmak lazım? İkna verelim ya. Şöyle zeka ver. İknayı 8 yap abi. Tek elli silahları da manuel geliştireceğiz zaten. Okey. Böyle ilerleyeceğiz. Şimdi Tiflis'i de aldığımıza göre artık burada sadece tek bir bölge kalıyor. Bir şeye bakacağım. Taraflar diyelim. Selçuklu diyelim. Derebeyleri bak Emir Nixon'lar bilmem kimler. Haçlı ile sorun yok, sorun yok. Hazemşahlarla savaşta. Bak Selçuklu Bulgaristan'la ve Papalık'la yakında bir savaş başlatacak. O yüzden bizim cephe kapatmamız iyi oldu. Bulgaristan'la savaşırsak Atina taraflarını falan savunmak için mecbur o tarafa döneceğiz. Yine Harzemşahlarla savaşamayacağız. O yüzden merdivenle gireceğiz buraya. Haydi bakayım, saldırıya bizzat ben katılıyorum yiğitlerim. Alalım burayı da bitirelim. Yo. Ben o kule merdivenlerden var zannettim de yokmuş.
Ben şuradan şey yapacağım. 5 nam niye kazandık? Savaşa girdiğim için nam mı kazandım? Haydi gulamlarım. Gulamlarım dalışa geçti bak, okçular, gulamlar. Mis gibi ilerliyoruz. Muhtar Gazi bayıldı yine. Muhtar Gazi'ye bir ayar çekeyim ben ya. Muhtar Gazi işleri biraz cıvıtmaya başladı. Şu telefonu sessize alacağım. Dur ortalık sakinken. Ortalık sakinken şunu bir halledelim. Okey. Şimdi yeni düşman kuvvetleri gel. Oğlum tepede mi bunlar? Gelsenize buraya beyler. Burada kal. Düşman üzerine koşma. Şu surları bir temizleyin bakalım. Atış serbest bu arada. Okey. 10 kişiyi indirdik. Bizim okçular oklamaya başladı. Sağlam oturttular orada birine yalnız. Okey abi. Selamünaleyküm kardeşler. Oğlum rüzgarından mı bayılıyor bunlar? Ben anlamadım ki. Alan vuruyoruz ya, oradan bir şey yapıyor, ölüyorlar galiba. Canı az olanlar alan hasarından ölüyor. Şu kekoyu alın. Tamam, siz o arkadaki kekoyu da alırsınız. Ben devam ediyorum. Okey beyler. 70 yapayım sizi çağıracağım. 70 yapayım sizi çağıracağım. Bir videoya girdik yazan yazana. Normalde WhatsApp'tan kimse yazmaz anasını satayım. 40 yaptık. 100 kişi daha mı almam lazım oğlum? Dalın ya, gelin. Siz gelene kadar ben toparladım zaten epey bir. Tamam abi, hadi bakalım. Arkada var 3-5 kişi. Siz onlarla oyalanın. Sizi yemledim ben orada. Ben de geliyorum, hadi bakalım. Kaç kişi? 48 kişi. 20 kişi daha alırsak bitiyor bu iş ki alırız abi. Buraya girdik bile. Selamünaleyküm. Vur baba vur. Uf, çok kalabalıklar lan. Allah'tan güçlü değiller ha. Güçlü olmadıkları için zaten böyle tek başıma dalıyorum ya. Yoksa bunlarla... Sen emir misin lan? Ha? Prens. Aa prens. Prens Monaspa. Prensi kestim daha demin.
Harbi prensinizi kestim lan. Teslim olun. Oğlum teslim olun, teslim. Alo. Bak bu da yetkili bir abi. Göz taşıyor oğlum elinde. Aa bu da Prens Mona. Oğlum bu ne oluyor? Bu kaç tane prensi var lan? Nasıl bir fuhuş bu? Prens Monaspa diye şey mi var? Asker sınıfı mı var bunlarda? Niye hiç daha önce karşılaşmadık? Allah Allah. Bu işte bir tuhaflık var. Monaspa diye bir sınıf var o zaman abi. İki tane Prens Monaspa olmaz herhalde. Birinci Monaspa, ikinci Monaspa falan muhabbeti mi bu? Var mı öyle bir şey bunlarda bilmiyorum ki. Bak bu tam bu normal Monaspa. Artık Prens Monaspa, normal Monaspa. Öyle ayıracağız herhalde. Lafa daldık da biz baya baya kıyım yapıyoruz ya. Bunun adı resmen kıyım yani. 300 kişiyi falan da baksana ortalık çok karıştı. Bizimkilere bak abi, bizimkilere yani tuttuğunu öpüyorlar şu an. Harbi tuttuğunu öpüyorlar oğlum, ne yapıyorsunuz lan? 122 kişiyi ben aldım zaten abi. Kovalıyorlar bir de bak bak. Şurada da birileri var galiba aşağı düşenler ya. Yok mu? Nereye gidiyorsunuz? Bir yerlerde adam var yine. Şu aşağıda işte ya. Şu tarafta mı lan? Anasını satayım düştüm. Selamünaleyküm. O da gitti. O adamın yanına düştüm ya. Adam havada kılıcı bana bir taksa tık tık olduk ha. Neyse Gürcistan da bitti. Sırada artık kim var bakacağız. Bamsı ne yapıyorsun oğlum? Kale savunması şeyindeyiz, savaşında. Kapalı alanda ok atıyorsun. Kurban olayım Bamsı. Sen de mi prenssin? Aa bak bu da prens. Alayı prens lan bunların. Oğlum sağlam vuruyorlar yalnız, dur. Sen ki kral monasma mısın sen de? Al. Kevaşur savaşçısıymış bu da. Peki.
اللهم احمنا من أعدائنا.
Şimdi Anzile kaçtı. Jacob kaçtı. Bak. Sen esirimsin. Sen kaçtın. Sen oğlum bunların hepsi burada mı toplandı lan? Kaç kişi var oğlum burada? Alayını yakaladık biz bunların. Gulam başlığı.
Baba çok çok zayıfsınız siz ya. Yani kusura bakmayın ama. Aa, ben şey alacaktım. Orduma. Dur. Şimdi gruptan tamamız abi. Grupta çok bir şeyimiz yok da Tiflis'ten yiyecek almamız lazım. Pazar yeri. Orduya erzak al baba. İki araba, iki araba, okey. Şimdi bunlar da bitti. Biz şu Tiflis'te biraz bekleyelim. Gürcistan tarafı elendi. Elit birlik alsak buradan 16 kişi alıyoruz. 5600 veriyoruz. Gerek yok bence. Baba şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Artık Harzemşahlar'da gerçekten bir Talagan'ı almışlar mı bizden bunlar? Harzemşahlarla artık bir şey yapmamız, bence bir barış yapıp bizim bir Bulgar tarafına geçmemiz lazım. Bulgaristan da büyük. Yani burası şey, tamam, burası Papa. Bulgar ve Papa yapıp ilerlememiz lazım. Çünkü benim burada bak sıkıntılı yerlerim, bu köyler ne? Benim burada sıkıntılı yerlerim var. Atina var, İstanbul var. Buraları kaybedemem. Kaybetmeye de göze alamam. O yüzden biz bir Bulgar tarafı yaparsak mükemmel olur gibime geliyor. Şimdi taraflarda zaten Bizans bak. Bizans elendi. Abbasiler var da Abbasilerin derebeyi de yok doğru düzgün. Şimdi Bulgar var. Savaş çıkacak. Eyyubi var. Eyyubi biraz sağlam. Gürcüler gitti. Harzemşahlar var sağlam. Bak bak bak. Yakın zamanda bir ateşkes çıkabilir diyor Harzemşah. İnşallah, inşallah. Vallahi inşallah. Haçlılar Eyyubilerle savaşta. Haşhaşlar elendi. Kıbrıs elendi. Kıpçak var ama Kıpçak'ta pek bir şey yoktur. Başbuğ Baybars, Başbuğ Baybars'ı kendi tarafımıza çeksek iyi olur aslında. Moğollar var. Moğollar biraz sıkıntı. Papa var abi. Papa 2. Honorius. Selçuklu'nun derebeylerine, yerlerine baksana. Bizim sayemizde oldu bunların hepsi ha. Bak Saris, Varelas, Sannas, Kalivas, Nixon, Aziz. Bunların hepsi bizden geldi. Bunların hepsi bizden geldi abi. Dukak Devlement'ten sonrası bence bizde. Bizden gelenler yani. Ve Trabzon Rum vardı. O da Allah'ına kavuştu. Şimdi biz o zaman şeye gitmeye gerek yok. Biz Konstantiniye tarafına doğru bir gidelim. Tamam mı? Ufaktan ufaktan. Yolculuğumuz o tarafa olsun. Eyyubilerden Haçlılara mı? Ha, yok tamam, şey o kale şeymiş. Atina yakınlarında düşman grubu. Kim geziyor lan Atina yakınlarında? Of, 27 bin mi? Paranın içinden geçtik. Paranın içinden geçtik abi. Bu şehri artık düzenleyecek bir şeyimiz de yok. Hazır gelmişken buraya bir bağış yapalım.
Okey. Buradan geldik. Eskişehir'de durumlar neydi? Dur bakalım. Eskişehir'de benim. Eskişehir. Bir bağış yap. Burada altın madeni inşa ediyoruz. 9 gün sonra bitecek. İzmir'e gel abi. Şehirlerimizi bir dolaşalım. Şu Atina taraflarına dolaşan büyük ihtimal Bizans'tan kalma birileri. Bak Haşhaşilerden şey yapıp Moğollara katıldı. Vay. Baba İzmir'e de bir bağışımızı yaptık. Bu şehre bir ulak karakolu yapıyorum. Para geliyor zaten. Para akıyor abi. Paranın içindeyiz artık. 30 bin para geliyor abi haftalık. Ki bunlar daha da iyi olacak benim şehirlerim toparlandığında. Oo, Bulgarlara gitti. Atina civarında kim var abi? Minik bir düşman grubu göründü falan filan diyor ya. Aha bu sen misin? Yok, kaçak onlar. Şey yapamıyorum ama ya, o kötü. Mesela buraya ben lonca başkanıyla değil de mesela başkan olsa ben başkanla konuşsam buraya asker toplasam. Yapamıyorum onu. Lonca başkanıyla ben ne konuşacağım ki? Buradan toprak alsak ne alacağız buradan toprak? Boş ver. Yani öyle bir şey yapmamız lazım aslında. Yani öyle bir özellik olsaydı iyi olurdu. Ha bir dakika, haritadaki rastgele köyleri kurtarıp bir şey yapabilirsin diyor. O zaman bir dakika. Şuraya bir bağışımızı yaptık. Buraya yapacak bir şeyimiz de yok zaten. Buradan bir çıktım. Şimdi şurada köy vardı abi. Şu köye doğru ben bir gideceğim. Harzemşahlar. Tamam abi. Harzemşahlarla barış için her şeyi yaparız. Abi nasıl bir günlük yiyeceğim var ya? Şimdi şu köy ne? Haydutlar tarafından ablukaya alınmış. Tamam. Bannerlord'daki şey mantığı mı bu? Galiba o.
Pozisyonunuzu koruyun. Pozisyonunuzu koruyun.
Kaç kişiler? 50 kişi. Siz hayırdır lan buraya gelmişsiniz, köy ya şey yapıyorsunuz. Ha? Niye vuramıyorum? Niye vuramıyorum ben bunları? Aa burada köylülere bak. Ne yaptınız lan köylülere? Şşş. Ne oluyor burada? Burada bir tuhaflık var. Sen misin haydut lideri? Köyü serbest bırak lan. Bırak lan köylüleri. Saldırın yiğitler.
Vurun oğlum vurun. Lan. Köylülere saldırıyorlar. Burayı açamıyor muyum? Bas bas bas. Benim adım Kamil Paşa lan. 37 kişi daha var oğlum. Bu neymiş? Böyle şey mi olur ya? Bizimkiler nerede bu arada? Çok merak ediyorum bizimkiler şu an ne yapıyor? Selçuklu okçusu tarafından öldürüldü falan ama bizimkiler de bir yerde savaşıyor şu an. Uzaktan ok atıyorlar abi. Yakın dövüşe girmediler bak. Kaç kişi kaldı ki? 20. Siz hayırdır lan? Gelmişsiniz burada köyü ablukaya almışsınız falan. Ha? İnsanları burada sıkıntıya sokuyorsunuz falan. Oğlum size bu topraklarda yaşatmam ha. Bak alayınız haydut olsanız da ben de bir haydutum. Ama sizin bildiğiniz haydutlardan değil. Kaç kişi kaldı? 5. Erkek esirleri falan bayıltıyorlar şerefsizlere bak ya. Bitti mi? Bir kişi kaldı. Nerede o? Aha burada. Ne oldu? Yalnız mı kaldın? Ha? Ne getiriyorlar baba bana hediye? Mücevher getiriyorlar. Onur kazandım, 3 nam kazandım. Köyde ortadan kalktı, okey. Bu muymuş yani? Peki. Bu bölümlük bu kadar olsun diyelim o zaman. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.